Hayatın Rengi ekibi Şafak Sezer'le Malatya'nın altını üstüne getirdi. Şimdi dilerseniz esprilerle dolu haberimizi hep beraber izleyelim.
Lale can can, lale can can, lale can can.
Başrolünde yer aldığı Şimdi Onlar Düşünsün dizisi için Malatya'yı mesken edinen Şafak Sezer'le sette buluşuyoruz. Ünlü oyuncu Malatyalı hayranlarını kırmayıp onlarla fotoğraf çektiriyor. Esnafın halini hatrını soran Şafak Sezer, demirci ustasının elinden çekici kapıyor ve başlıyor demir dövmeye. Gelin görün ki Şafak Bey'in başarılı olduğunu söylemek iyimserliğe kaçar. Şafak Sezer çekimlere devam ederken çarşının çevresinde Malatya halkı güzel havanın tadını çıkarıyor. Rengarenk şemsiyelerse bir çatı görevi görüyor sokağın bir kısmı için. Çekimlerden sonra basın toplantısındayız. Şafak Sezer dizideki partneri Açelya Samyeli Danoğlu'nun uzun boyunun kendisini ve herkesi zorladığına değiniyor.
Siz zorlanıyor musunuz?
Hayır, hiçbir şekilde zorlanmıyoruz.
Yalan söyleme, eğiliyorsun. Annem kayboldu ya bir kere. Kayıt diyoruz, kadın yok. Abla neredesin falan, buradayım diyor. Çıktı araba.
Bir ara Malatya kayısılarını gözlerine koyup dinlendiren Şafak Bey, Açelya Hanım'ı diline fena doluyor hani.
İçeri üç adımda Malatya'yı bitirdim diyor.
Şafak Sezer dizilerin uzun ömürlü olmadığını ve aynı akıbeti yaşamamak istediğini dile getirirken espriyi patlatıyor.
Allah nasip etsin sonunu arkadaşlar. Hepinizin desteğiyle. Çünkü artık bir dizi tutturmak çok zor.
Ertesi gün çekimlere devam ediliyor. Malatya'nın Pötürge ilçesindeyiz. Çocuklar folklor oynarken Şafak Sezer de kenardan onlara eşlik ediyor. Şafak Sezer üç dört yaşındaki çocukla şakalaşıp onun yüzünü güldürüyor. Minik afacan da az değil hani. Finalde o eğlenceli anlar var.
Kalor.